Speak of the devil, günlük yaşamın vazgeçilmez deyimlerinden biridir. Hakkında konuştuğumuz bir kişi tam da o sırada ortaya çıktığında biz bu şaşkınlık belirten ifadeyi kullanırız. İyi insan lafın üstüne gelir veya iti an çomağı hazırla gibi iki farklı anlamı vardır. I was just telling everyone about your promotion and speak of the devil, here you are. Tam senin terfinden herkese bahsediyordum ve iyi insan lafın üzerine gelir, işte buradasın. We were wondering where Andy was. Speak of the devil, he just walked in. Andy'nin nerede olduğunu merak ediyorduk. İti an çomağı hazırla, tam da o anda içeri girdi. I was just telling my friend how talented you are. And speak of the devil, you texted me. Tam da arkadaşıma senin ne kadar yetenekli olduğunu anlatıyordum. İyi insan lafın üstüne gelir, sen de bana mesaj attın. Bu deyim karşınızdaki kişiyi kırmadan şaka yolu bir şekilde kullanılmalı. Genellikle gülümseyerek ve sıcak bir ses tonuyla söylenir. Bu deyime dair örnek cümlelerinizi yorum kısmında bekliyorum arkadaşlar.